Evet. Artvin Şavşat'ta ters laleyi çekiyoruz. Soğanlı bir tür bu. Son derece güzel çiçekleri olan. Normal laleden farkı bunun çiçeğinin aşağıya sarkması. Mayıs-Haziran gibi çiçek açıyor. Çok narin bir bitki bu. Yüksek rakımlarda şu anda 2500 rakımdayız yaklaşık. Açan bir tür. Esasında olgun olan lale bu, anlayışlı olan bu. Diğeri dik başlı biraz. Bu çiçeğini sarkıyor, boynu sarkık olan. Ben buna biraz da derviş lalesi diyorum. Yani ters lale esasında demek çok uygun değil belki bu türe. Belki hakiki lale bu yani. Diğeri belki ters yani. Ve gerçekten de çok güzel bir tür. Bulamayacağız diye düşünürken en sonda bulduk. Çok da sevindik. Gerçekten çok güzel. Yumrusu olan rizomlu türlerden biri bu da.